Bu son olsun tarih yazarız. Rams Park'a geldik yanıyor. Bir baktık G S gol atıyor. Tribün ayakta, rakip donuyor. Cimbom sahada yine kazanıyor. Real aldı Arda'yı. Oynamadı. Oynasa bir şahane. City'ye baktım şahane. Ben gelirim bahane. Fener diyor bizde yıldız. Ama yıldızlar bizde parıldar. Beşiktaş'ın forması kara ama sahada hep kararır. Dis yaparken maç başlar, kazanır aslan. Rakip sahada geziniyor. Bizde pres, bizde plan. doksan dakika yetmez size. Bizde uzatmalar bile şan. Bu formayı yerli terlemişse tabelada biz yazarız her an. Rams Park'a geldik yanıyor. Tribün bir baktık Gal- Galatasaray gol atıyor. Tribün ayakta, rakip donuyor. Cimbom sahada yine kazanıyor. Benim adım Aslan. Kazandım bak. Vazgeçmedim dimdik. Dururum hep ayaktayım asla. Asla sak. Sahada her yürekte ateş. Kupayı gördüm mü gözüm başka şey görmez. Rakip çöker, bizde moral yüksek. Okan Hoca'nın planı sahada net. Dakika doksan biz hala pres. Bu takımın adı Galatasaray. Rakipler stres. Benim adım ben geldim dedi Ronaldo. Real aldı. Önce kazandık biz. Tarihte yazılı kupalarda izi Cimbom'un her sene izi. Bizde Schneider vardı. Drogba sahada, rakipler titredi o kadroya bakınca. bakınca. Yıldız dolu tarih hatırla iki bin yirmi iki bin UEFA kupası bizim. Siz hala düş, düşte misiniz? Sizin. Avrupa Kadıköy bir bir kazandı bak asla. Hem dışarıda hem içeride her maç sahne yapan Rams Park'a geldik yanıyor. Bir baktık Galatasaray gol atıyor. Tribün ayakta, rakip donuyor. Cimbom sahada yine kazanıyor. Ve arkadaşlar şarkım bu kadardı. Ve bu ise kapak fotoğrafım olacak. Ve bay bay.